Almanya'da hükümetten vatandaşlara iklim vergisi iadesi müjdesi geldi. Almanya'da vatandaşların cebini rahatlatacak 500 euroluk iklim parasının 2025 yılında tüm ailelere verilmesi bekleniyor. Almanya'da 2025 yılında hükümet 500 euroluk iklim parasıyla milyonlarca vatandaşın cebini bir nebze rahatlatmayı planlıyor. Yeni yılın gelmesiyle birlikte Almanya'da vatandaşlar birçok sektörde zamlarla karşı karşıya kaldı. Gelecek dönemde vatandaşlar daha yüksek karbondioksit vergisine muaf tutulacak. 2024 yılı için bu miktar ton başı 45 euro olarak belirlendi. Mevcut durumda ise 2021'in sonunda gerçekleşen koalisyon anlaşmasında karara varılan uygulama yürürlüğe girecek. Anlaşmada vatandaşların karbondioksit vergisinden elde edilen geliri geri alacakları belirlenmişti.
Herausforderung für die künftige Bundesregierung.
Söz konusu 500 euroluk miktarın istisnasız tüm ailelere iklim parası olarak ödeneceği vurgulandı. Öte yandan Hür Demokratlar Partisi İklim Politikası Sözcüsü Olaf In der Beek, konuyla ilgili açıklamalarda bulunurken ödemelerin gelecek yıl kesinlikle başlayacağını duyurdu.